Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenen 20 Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı töreninde yaptığı konuşmada, Kıbrıs'ta federasyon temelli çözüm önerilerinin artık geçerliliğini yitirdiğini belirterek, iki devletli çözüm vizyonunun kararlılıkla savunulacağını ifade etti. Lefkoşa'da düzenlenen törende konuşan Erdoğan, Kıbrıs Barış Harekatı'nın 51. yıl dönümünde bulunmaktan onur duyduğunu belirtti ve Kıbrıs Türk halkının yıllar süren zulüm ve baskılarla geçen geçmişine dikkat çekti. Kıbrıs Türklerinin, adadaki asli haklarına sahip çıkmak adına 1974'te gerçekleştirilen Barış Harekatı'nın bir dönüm noktası olduğunu vurgulayan Erdoğan, bu harekatla ENOSİS hayallerinin sona erdirildiğini söyledi. Geçmişte Kıbrıs Türk halkının yaşadığı acılara da değinen Cumhurbaşkanı, Kıbrıs Türk halkı, kendi öz yurdunda yıllarca dışlandı, baskıya uğradı. Biz, Kumsal katliamını da, Erenköy direnişini de, Bayraktar Türk alayını da unutmadık, unutmayacağız, dedi. Rum tarafının her zaman çözüm masalarından kaçtığını, Kıbrıs Türklerini azınlık gibi görerek siyasi eşitliği reddettiğini belirten Erdoğan, artık zaman kaybetmeye tahammül kalmadığını vurguladı. Federal çözüme dayanan BM parametreleriyle kaybedilecek bir dakikamız bile yok, diyen Erdoğan, Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın savunduğu iki devletli çözüm modeline desteklerinin tam olduğunu yineledi. Uluslararası topluma da çağrıda bulunan Erdoğan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması gerektiğini, doğrudan uçuşların ve ekonomik ilişkilerin önünün açılmasının artık bir zorunluluk olduğunu dile getirdi. Erdoğan konuşmasını, Kıbrıs Türk'ü öz yurdunda onurlu ve özgür bir şekilde yaşamaya devam edecek. Hiçbir güç, bu kararlı yürüyüşü engelleyemez, sözleriyle tamamladı. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.